Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otuz X P alacağız ama gördüğünüz gibi iki tane X P X ay bir tane mi? Heh, arkadaşlar kafam gitti. Evet, bir tane X P eksik. Bu yüzden biz de o yüzden biz de hemen oynayalım. Görevimiz zaten hem elmas kapmacada hem de eşte var. Aa, bizde Piper var. İnşallah yakına girip de, gidip de vurmaz. Çünkü Piper uzaktan daha yüksek vuruyor arkadaşlar. Sen ne cüretli yük alırsın he? <laughs> Şimdi geçelim. Şu yüke, ay yük diyorum ya. Çok unutkanım.
Öyleydi.
Hadi. Aferin. Nereden gör? Ha. Bak. Ben alacağım. Bak Piper ben alacağım. Piper al. Piper al. Piper'ı al kaç. Piper al kaç.
Kaçamamış.
Ya Piper neden alıp kaçmıyorsun? Nereden görüyor beni? Oh. Oh.
Arkadaşlar kazanıyoruz gördüyseniz. iki, bir kazandık. Hadi bakalım. Bakalım. Ne oldu mu? Hadi görevler tamamlansın. Bakalım. Arkadaşlar ben otuza kadar oynayıp otuz olunca açacağım videoyu. Arkadaşlar hazırsanız açıyoruz. İlk önce buradan açalım. Buradan beş yüz. Buradan da başlıyoruz. Bak otuz sana arkadaşlar. Hmm.
Abi sıcaktır geldim buraya. Abi ne yapak? Sıcaktır.
Ya hadi.
Gel abi. Otobüse bin.
Hadi gizemli, hadi karakter falan.
Abi sıcaktır.
Bu ne? Haydut Kurt. Evet. Onun elmasımızı da aldık. Star hediyemizi. Gizemli. Ya efsane çıksaydı bari. Ya kostüm ya. Aa, karaktermiş. Ben bu hesapta Lily ile Lovi olduğunu bilmiyordum. Var diye sanıyordum yani. Ve yeni karakter açılıyor. Hadi. Bakalım. Piper tabi. Bolca ödüller topluyoruz. Ama hep ender ender ender. Hep ender ender ender. Acaba kaç altın aldı? Ya süper ender oldu diye şaşmıştım. Gizemli ya. Hadi hadi karakter falan. üç puan. Ve arkadaşlar sonuncu hediyemizi açtık. Şimdi sırada Aldık. Hadi bakalım. Korsan cin kostümü aldı. Alındı. Şimdi şöyle bir upgrade diyeyim. Şöyle bence. Şöyle upgrade diyelim. Ve Shelly'nin hiper şarjını almak için ve Shelly'nin hiper şarjını alıyoruz. Aldık. Artık dükkandaki ücretsiz çok hiçbir şey dükkanda hep ücretsiz görmek yok artık. Bunun gibi. Neyse şimdi hangisini upgrade etsem? Yeni Tara ve Leri ile Lovi çıktı. Leri ile Lovi ile oynasam mı? Bunu alabiliyor muyum? Almak istiyordum ben. Arkadaşlar şu anda otuzun üstüyüz. Yeter. Nereye? Bakın. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.